Balkona gece sigarası içeceğim. Geri zekalılarla bir tiyatro oynama. Çekiyorum. Oo, dolunay var galiba. Satanist günüdür o. Hiçbir hareket yok. İstesem harekete geçiririm. Sadece şu ileriye gidip birkaç laf etmek yeter. Alınıyorlar. Gerçek olduğu halde. Fazla abartıyor mu acaba ya? Belki diğer e, beldelerde, ilçelerde daha müthiş. Birkaç yerde öyle olduğunu biliyoruz. Hı hı. Karşıdaki bazı ilçelerde, belki hepsinde. Gittiğim beldede. Fakat buradaki orduyla yarışabilirler mi bilmem. Uçan maymun gönder, canım sıkıldı. Şeyde görüntüleli olsun. Suratlarını tanıyalım. Yok, senaryo hazır değil ben. Ne diyelim? Yarını bekleyelim. Senaryo yazması uzun sürüyor. Bugün çok hızlı yürüdüm bu yokuştan yukarı ve galiba erken yatacağım. Bir minibüse yetişemedim. Sonra Carrefour'a doğru bir tane daha geldi. İyi ki beklememişim.
Masraftan kurtulduk. Ee, beynim yorgun biraz. Hikayeler aklıma gelmiyor. Şu an e, anlatmak da istemiyorum. Bu millette kör gibi veya kimse aynı şeyleri yaşıyor diye beni desteklemiyor be. Bahçeye burnumu uzatır uzatmaz pat. Bu yazılı bir senaryodur. Çünkü yirmi senedir yaşıyoruz. Ve bu da bunu böyle belirtiyor ki sadece bu pislikler e, kanser etmiyor, belki edebilir de. Araştırmalar bunu gösteriyor. Fakat üstüne stres lazım. Gerginlik. E, çok gerginsin Yusuf. E, gerginsen daha çok bok döşeyim. Daha çok zonos, azot, fosfor, amonyak, sinekler. Sigaram bitti. Devam eder umuduyla fakat akşam ertesi kedilerden belli ki böyle bir şansımız yok. İyi geceler.